Herkese tekrar merhaba. Ekranda gördüğünüz motifi yapacağız. Bu motifi dilediğiniz renklerle hazırlayabilirsiniz. Bence güzel bir motif. Özellikle şuradaki orta noktasındaki boyut biraz üç boyutlu bir efekt veriyor aslında. Yakından yaptığınızda siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Belki şu anda ekrandan tam göremiyorsunuz. Arkası da bu şekilde. Baştan sona kadar zaten anlattım ama yine de zorlandığınız noktaları videonun altına yorum yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi ben size ölçüsünü de vereceğim, büyüklüğünü vereceğim. sekiz, sekiz santimetreye sekiz santimetrelik bir motif oldu. üç milimetre tığ kullandım. İpleri gizlemek için iğne kullandım. Ee, ve burada gördüğünüz renkleri kullandım ama dediğim gibi renk seçimi siz, siz hangi renkle yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Biz bu motifi nerelerde kullanabiliriz? Çanta yapımında kullanılabilir. Ee, şal yapımında. Ee, bence çok güzel bir e, yastık motifi de olabilir gibi. E, aklıma ilk etapta güzel bir örtü yapabilirsiniz. Ee, yani aslında e, tığ işiyle ilgili herhangi bir noktada bunu kullanabilirsiniz. Ee, şuradaki kısmı yapmadan da sadece belli bir noktaya aplike de yapabilirsiniz. Ee, o yüzden de kullanışlı güzel bir motif olduğunu düşünüyorum. Yaz motifleri şeklinde ben bu şekilde motifler yapmaya devam edeceğim. Ee, motif, yani kanal aktif kalsın diye motif e, yapıp e, kanalı aktif halde tutmak istediğim için e, motif yapmaya devam e, ederken e, motifler çoğal, çoğalmaya başladığı için de belki ama büyük ihtimalle e, bu yaptığınız motiflerle de bir e, örtüye dönüştürdüğümde onu da sizinle yapım aşamalarını paylaşmayı düşünüyorum. Muhtemel de böyle bir şey olacak çünkü biriktirdiğim motifleri ben hep farklı projelerde zaten kullanıyorum. Instagram adresimi bilmeyenler için Private Crocheting e, açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız. E, aynı zamanda farklı motif örneklerini merak e, etmek, e, merak edenler veya e, yapmak isteyenler için ise e, benim motif örneklerinin olduğu oynatma listesini de koyuyorum açıklamalar kısmına. Orayı tıkladığınızda da farklı motif örneklerini bulabilirsiniz.
Bunun dışında etkileşim içerisinde olabilmemiz için yaptığınız çalışmaları sosyal projede pay-, sosyal medyada paylaşırken <laughs> sosyal proje <laughs> çıktı ağzımdan. Paylaşırken Songül Crochet hashtagini kullanabilirsiniz. Bu da etkileşim içerisinde olabilmemizi sağlar. Ve elbette Instagram adresimi de etiketleyebilirsiniz. Private Crocheting ve farklı bir motifte, farklı bir projede tekrar görüşmek üzere. Şimdi başlangıç ilmeğini çekelim. Ben başlangıç ilmeğini bu şekilde çekiyorum. Döndürdüm ve burada bir burgu oluştu. İki parmağımla sabitliyorum ve zincir çekiyorum. Bu benim başlangıç ilmeğim. ilmeğim. Sonrasında üç zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç. Başlangıç ilmeğinden sonraki yere batıyorum ve şu şekilde tutuyorum. Burayı biraz daha açtırıyorum aslında buradaki zincir sayesindeki boşlukla ve kaydırma yapıyorum. Burada bir minik bir halka oluştu. üç zincir çekiyorum. Oluşan bu minik halkanın içerisine şu şekilde tığ geçiriyorum ve buradaki kısa ipi üzerine koyarak ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki, iki seferde kapatıyoruz tığa ip aldıktan sonra. Zinciri de sayıyorum. Yaptık, yaptığım trabzanı da sayıyorum. Toplamda on altı tane trabzan olmuş olacak. Zinciri de trabzan kabul ediyorum. İkili trabzan kabul ediyorum. Şu an iki tane trabzan oldu. Tığa ip aldım. Aynı yere batıp üçüncü ikili trabzanı yapıyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şu an dört oldu ve zincirle birlikte on altı tane ikili trabzan yaptım. Sırayı bitirirken zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip bu ipi kesiyorum. Şimdi yeni sıra için yine başlangıç ilmeğini çekiyorum. Batacağım nokta ise şuradaki kaydırma yaptım. Zincirin üzerindeki şuradaki nokta. Buraya batıyorum.
Bir zinciri buraya kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum ve aynı yere batıp şu şekilde tekli trabzan yapıyorum ama kapatmıyorum. Tekrar tığa ip alıyorum. Yanındaki yere batıyorum. Tekli trabzan yapıp tek seferde kapatıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Tığa ip aldım. Sıradaki yere battım, kapatmadım. Tekrar tığa ip aldım. Sıradaki yere battım ve tek seferde kapattım. Bu şekilde devam ediyorum. sekiz tane olacak bundan. Şu an üçüncüsünü yapıyorum. Tığa ip aldım. Tığa ip aldım. İki tanesini tekli trabzanı tığda biriktirip bu şekilde kapatarak bu şekilde burgu oluşacak. Hiç problem değil. Böyle oluşacak çünkü. Tekrar tığa ip alıyorum. Sıradaki yer, sıradaki yer kapatıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Ve son ikiyi yapıyorum. Şimdi hepsini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane bu şekilde ikili bir arada tekli trabzanı tek seferde kapattık ve sırayı kapatırken de şuradaki yere batıyorum ve kaydırma yapıyorum. İkinci sırayı da bitirdik. Şimdi üçüncü sıraya başlıyoruz. Üçüncü sıra için aynı renkte devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Kaydırma yaptığım yere batıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere ip alıp tekli trabzan yapıyorum. Yani tek seferde kapatıyorum ve sekiz tane ikili tek seferde kapattığımız tekli trabzanlara bunu yapıyoruz. Şu an birincisini yaptım. İkincisine geçiyorum. Şuraya batarak birinci tekli trabzanı yaptım. Aynı yere ikinci tekli trabzanı yaptım ve bu şekilde devam ediyorum. Sıradakine geçtim. Aynı yere iki tane tekli trabzan. Sıradakine geçiyorum. Aynı yere iki tane tekli trabzan.
Sıradakine geçiyorum. Aynı yere iki tane tekli trabzan. Yani on altı tane tekli trabzan olacak. Battığımız yerlere ikişerli batarak ilerleyerek. Şu an sonuncu yerdeyim ve sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. Sırayı kapamak için ise şuraya ilk ikili trabzanın başına batıyorum. Pardon, tekli trabzanın başına batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bu şekilde oluşacak. Yani burada bir bombelik oluşacak. Hiç problem değil. Bu şekilde gözükecek çünkü. Şimdi üçüncü sıraya başlayabiliriz. Şimdi yeni sıra için bir zincir çekiyorum. Kaydırma yaptım. İlk tekli trabzanın başına batıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında dört zincir çekiyorum ve sıradaki tekli trabzana batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Bu sırada bunu yapıyoruz. Sıradaki tekli trabzana batarak ilk önce tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve yanındaki tekli trabzana batıyorum. Tekli trabzan. Bu sırada bunu yapıyoruz. Sıradaki yere batıyorum. Tekli trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve yanındakine batıyorum. Tekli trabzan. Sıradaki yere batıyorum. Tekli trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve yanındakine batıyorum. Tekli trabzan. Sıradakine batıyorum. Tekli trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Yanındakine batıyorum. Tekli trabzan. Sıradakine batıyorum. Tekli trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve yanındakine batıyorum. Tekli trabzan. Sıradakine batıyorum. Tekli trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Yanındakine batıyorum. Tekli trabzan. Sıradakine batıyorum. Tekli trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve yanındakine batıyorum. Tekli trabzan. Sırayı tamamladım. Bir zincir çekip tekli trabzan yaptığım yere batıyorum şu şekilde ve kaydırma yaparak bu sırayı da tamamlamış oldum. Bu şekilde bombe oluşacak. Hiç problem değil. Görüntü bu şekilde çünkü. Şimdi bir üst sıraya geçebiliriz. Yeni sıraya devam edelim.
Bir zincir çekiyorum. Sıradaki zincire batıyorum. Sık iğne ve şimdi buraya beş tane tekli trabzan, pardon ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı yere sık iğne yapıyorum. Bu sırada bunu yapıyoruz. Sıradaki yere geçiyorum. Sık iğne ve aynı yere beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört ve beş. Aynı yere sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıradaki yere batıyorum. Zincire sık iğne önce ve aynı yere beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı yere sık iğne. Bu şekilde diğer zincir boşluklarını da tamamlıyorum. Şurada bitirirken görüşüyoruz. Ve sırayı bitirmek için sık iğne yapıyorum. Tam ipim benim bitmek üzere ve tam yetti. Ve bir zincir çekip sık iğne yaptığım noktaya batıyorum, kaydırma yapıyorum. Sonrasında tekrar bir zincir çekerek ipi kesiyorum. Ama benim ipim <laughs> tam yeterli geldiği için sadece ipi çektim. Daha sonra bu ipi gizleyebilirsiniz. Yeni sıra için bu renkle devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çektim. Tığa ip almıyorum. Batacağım nokta ise şurası. Batıyorum ve şu şekilde sık iğne yapıyorum. Uzunca bir sık iğne oldu. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Diğer tarafın şuradaki noktasına batıyorum. Ve şuradaki beş tane ikili trabzanı dışta bırakacak şekilde yine uzun elimle düzelterek arkaya da bakarak sık iğne oluşturuyorum. Tekrar dört zincir ve aynı şekilde devam ediyorum. Uzunca bir sık iğne yapıyorum. Elimle de şöyle düzeltiyorum. Arkadan da şekil veriyorum.
Ve bu şekilde etrafını dolanıyorum. sekiz tane bu şekilde uzunca sık iğnelerimiz olacak. Çünkü buralara batıyoruz ve sekiz tane de dört zincirimiz olmuş olacak sıra sonunda. Şurada bitirirken görüşüyoruz. Sıranın sonuna geldim. dört zincir çektim ve uzun çektiğim sık iğneye buradaki yerine batarak kaydırma yapıyorum. Şimdi yeni sıraya başlamak için bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum, sık iğne ve tığa ip aldım. Aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar uzun sık iğneye normal şekilde sık iğne yapıyorum. beş zincire dokunmuyorum gördüğünüz gibi o arkada. Ve tekrar buraya üç tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada bunu yapıyoruz. Şimdi bir tekrar daha yapalım. Zincire dokunmuyorum. Sadece uzun çektiğim sık iğneye batıyorum. Sık iğne, üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Şurada sırayı bitirirken görüşelim. Ve sıra sonuna geldim. Sırayı bitirmek için ise üç tane ikili trabzan yapmıştım. Bir zincir çektiğim noktaya batıyorum. Şu şekilde kaydırma yapıyorum ve tekrar bir zincir çekerek ipi kesiyorum. Şimdi motifin son sırasındayız. Son iki sırası. Bu sırada e, motifi hangi tonla bitirmek istiyorsanız ona uygun renk e, seçebilirsiniz. Ben tabii size anlatırken bu rengi kullanabilirim. Yeni sıra için bu renkle devam edeceğim ben. Başlangıç ilmeğini çektim. Tığa ip aldım. Sık iğne yaptığımız orta nokta vardı. Yani şurası, herhangi bir sık iğne yaptığımız orta noktaya batarak ikili trabzan yapalım. Sonrasında arkada bizim dokunmadığımız beş tane zincirimiz vardı ve o zincire batarak beş tane ikili trabzan yapalım. iki, üç, dört ve beş. Buradaki ortadaki sık iğneye batıyorum. İkili trabzan ve arkadaki boş bıraktığımız, dokunmadığımız zincire ise batarak beş tane ikili trabzan yapıyoruz bu turda. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu sırada bunu yaparak etrafını dolanalım. Şurada bitirirken görüşelim. Sık iğneleri ikili trabzan, arkadaki batmadığımız dört zincir olan boşluğa ise beş tane ikili trabzan yaparak devam edelim. Şurada bitirirken görüşelim. Sıra sonuna geldim. Sonuncu dört zincire batıp beş tane ikili trabzan yaptım ve başlangıçta ortadaki sık iğne ikili trabzanla başlamıştık. İşte ona batıp kaydırma yapıyorum ve sırayı tamamladım. Şu şekilde arkasında göstereyim. İpleri tabii ki temizleyeceğim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk tane ikili trabzan var. sekiz tane de aralarda e, çektiğimiz zincir var. Şimdi yeni sıra için ve artık bu son sıra, şuradaki noktadan üç tane ikili trabzan yapıyorum. Veya şöyle yapalım. Buraya bir zincir çekip aynı yere batarak sık iğne yapıyorum ve yeni sıraya başladım. Ortadaki yaptığımız ikili trabzana sık iğne yaptık. Yanındakine batıyorum. Buradaki ipi de üzerine alıyorum. Sık iğne, yani iki tane sık iğne yapmış oldum. Sonrasında iki tane tekli trabzan yapacağım. Bu birinci tekli trabzan ve bu da ikinci tekli trabzan ve iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir ve iki. Geldiğim nokta araya çektiğim ikili trabzan. İşte şimdi köşe oluşturacağım. Köşe için ise ikili trabzana batıyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Bir, iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeler bu şekilde. Ve şimdi yeniliyorum. Yani iki tane ikili trabzan yapıyorum ayrı ayrı. İki tane tekli trabzan.
üç tane de sık iğne. Bir, ikincisi ortadaki ikili trabzana denk gelecek. iki ve üç. Şimdi simetrisini yapıyorum. Yani iki tane tekli trabzan, iki tane ikili trabzan ve ikili trabzana köşe için aynı yere iki tane ikili trabzan, bir, iki zincir ve tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve devam ediyorum. iki tane ikili trabzan, iki tane tekli trabzan, üç tane sık iğne, ikinci sık iğne ikili trabzan üzerine denk gelecek. Ve yine iki tane tekli trabzan, iki tane ikili trabzan ve köşe için ise buradaki ikili trabzana batarak önce iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Kalan yeri de tamamlıyorum. iki tane ikili trabzan, iki tane tekli trabzan, üç tane sık iğne, iki tane tekli trabzan, iki tane ikili trabzan ve aradayım. Yani köşe için iki tane ikili trabzan, bir, iki zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. iki tane ikili trabzan ve kalan kenarı tamamlamak için ise önce iki tane ikili trabzan, iki tane tekli trabzan ve sık iğne yapıyorum. Sonrasında biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum. Şimdi bu ipi iğne takarak gizleyeyim. Bu şekilde iğneye geçirdim. Bir zincir çekmiştik zaten. Hemen şuraya batıyorum ve buradan da arkadan batıp şu şekilde yapıyorum. Ve buradan çıkarıyorum. Elimle düzeltiyorum burayı. Sonrasında daha ince bir tığla, şu an bende ince tığ bu. Şu şekilde zincir çeker gibi yapıyorum. Buraya sıkıştırdım. Şunu zaten gizlemiştim.
Kesiyorum. Bunu tekrar iğneye takıp kendi renk tonundaki arkadaki trabzanın katlarıyla gizleyeceğim. Bunu da kesiyorum. Ve böylelikle motif bitti.